Bu videomuzda elektroliz çeşitlerini kısaca özetlemek istiyorum. Arkadaşlar biz elektrolizi üç kısımda inceliyoruz. Suyun elektrolizi, erimiş tuzların elektrolizi ve elektrolit çözeltilerin elektrolizi şeklinde. Biliyorsunuz elektroliz devrelerinde üreteç bulunmakta. Üretecin uzun çizgi kısmı artı kutbu, kısa çizgi kısmı eksi kutbu ifade etmekte. Yine elektrolizde artı kutup anot, eksi kutup ise katottur. Bu üç elektroliz çeşidinde de anot ve katotta açığa çıkan maddelerle ilgili yorumumuz anyonlar anotta yükseltgenir, katyonlar katotta indirgenir şeklinde olacak. İlk olarak suyun elektrolizinden bahsedelim. Arkadaşlar suyu H artı ve hidroksit iyonu şeklinde düşündüğümüzde buradaki gibi iyonlaştığından bahsedebiliriz. Elektroliz için anyonlar anotta yükseltgenir, katyonlar katotta indirgenir demiştik. O halde suyun anyon yapısı olan O H anotta yükseltgenerek oksijene dönüşecektir. Suyun katyon yapısı olan H artı ise katoda giderek indirgenip hidrojen gazına dönüşecektir. Bakın şekilde üretecin artı kısmı solda anottu. O halde anot kısmında O H'ın yükseltgenmesi sonucunda oksijen gazı toplanacak. Üreticimizin eksi kutbu olan katot kısmında ise H artı iyonu indirgenerek hidrojen gazını oluşturacak. Şekildeki bu sisteme Hofmann voltametresi diyoruz. Dikkat ederseniz katot kısmında toplanan hidrojen gazının hacmi oksijen gazından daha fazla. Hatta suyun elektrolizi sonucunda katottaki toplanan hidrojen hacminin oksijen hacminin iki katı olduğunu da söylüyoruz. Elektroliz çeşitlerinden ikincisi erimiş tuzların elektrolizi. Arkadaşlar biz erimiş tuzları formülün altında S sembolüyle gösteririz. Buradaki S ilgili tuzun sıvı halini temsil etmekte. Yine erimiş tuzların elektrolizindeki mantık aynı. Anyonlar anotta yükseltgenir, katyonlar katotta indirgenir şeklinde olacak. Genelde erimiş tuzların elektrolizinden bahsedildiğinde ortamda birden fazla tuz vardır ve tuzlu oluşturan iyonlar elektroliz işleminde yarış halindedir. O halde burada yapacağımız işlem ilk olarak anot ve katotta toplanan iyonları belirlemek olacak. Dediğimiz gibi anyonlar anotta toplanırken katyonlar katotta toplanacak. Şekildeki sisteme baktığımızda anyon yapımız gümüş klorürden gelen klor iyonu ile alüminyum bromürden gelen brom iyonu olacak. Katotta toplanan katyonlara baktığımızda ise gümüş klorürden gelen gümüş artı iyonu ve alüminyum bromürden gelen alüminyum artı üç iyonu olacak. Dediğimiz gibi elektroliz işleminde bu iyonlar yarış halinde. Hatırlarsak anotta yükseltgenme olacak, katotta ise indirgenme olacaktı. O halde anotta yükseltgenme olacağından yükseltgenme potansiyeli daha büyük olan anyon önce açığa çıkacak. Yani burada yarışı brom kazanacak. Katotta ise indirgenme oluyor. O halde katotta ilk olarak indirgenme potansiyeli büyük olan katyon toplanacak. Sonra bize elektron verme eğilimini vermiş. Tersten düşünürsek indirgenme potansiyelini elde ederiz. O halde indirgenme potansiyellerini düşündüğümüzde gümüşün indirgenme eğilimi alüminyumdan daha fazla olduğu için katotta ilk olarak gümüş iyonları indirgenerek gümüş katısına dönüşecektir. Burada da açığa çıkan maddemiz gümüş katısı oldu. Son olarak sulu çözeltilerin elektrolizinden bahsedelim. Aslında erimiş tuzların elektrolizi ile uyumlu. Tek fark sulu çözeltilerin elektrolizinde formülün altında suda yazacak ve bu bize ortamda sudan gelen H artı ve hidroksit iyonlarının da bulunduğunu belirtecek. O halde şekildeki sistemde anot ve katotta ilk olarak kim toplanır dersek yine anot ve katotta yarışan iyonları düşüneceğiz. Anotta anyonlar yarışırdı. Sodyum klorürdeki anyon yapısı klor. Bir de bakın suda dediği için sulu bir çözeltiden bahsediyoruz. Yani sudan gelen O H iyonu da ortamda bulunacak. Bu şekilde düşüneceğiz. Katotta yarışan iyonlar için ise sodyum klorürdeki sodyum iyonu ile sudan gelen H artı katyon olacak. Yine üretece baktığımızda artı kutup anot, eksi kutup ise katot kısmı belirlemekte. Yorum yine aynı. Anotta yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon önce açığa çıkar. Elektron verme eğilimine baktığımızda klor anyonunun yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için anotta ilk olarak klor anyonu yükseltgenerek klor gazına dönüşecek. Katotta ise katyonlardan indirgenme potansiyeli büyük olan katyon önce indirgenecek. Çünkü katotta indirgenme oluyordu arkadaşlar, unutmayalım. Anotta da yükseltgenme oluyordu. Soru bize elektron verme eğilimini vermiş. Biz indirgenme eğilimine bakacağımız için elektron verme eğilimini tersten düşündüğümüzde hidrojenin elektron alma yani indirgenme eğilimi sodyuma göre daha fazladır yorumunu yaparız. O halde burada da yarışı H artı iyonu kazanacak ve H iki gazını oluşturacak.